Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şutluyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün eFootball iki bin yirmi dörtte online klasman maçı oynayacağız. İki haftadır video atmıyorum. Farkındayım. Ee, yani arkadaşlar oyunu çünkü birebir çok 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 nadir oynuyorum. Ee, ve şey yapmıyorum yani oyuna girdiğimde iki ve iki atıp çıkıyorum yani. Ben de oyundan soğudum çünkü hani oynayasım gelmiyor oyunu. Yani açık açık konuşmam gerekirse bu şekilde açıklayabilirim. Ee, neden video gelmediğini. Şöyle oyun yüklenirse be abi. Şu kadroyu da ayarlarız. Ee, bu arada s-, şey istediğim oyuncuları oynatıyorum gördüğünüz gibi. Hani kalede falan Yann Sommer var. Umarım bizi pişman etmez diyoruz. Ee, pişman derse de geçmiş olsun. Şu Hernandez'i alacağım so şey bekine. Şöyle Hernandez'i alalım. Bir kontra hedefi de Neymar'a vereceğim. Ee, o orada güzel oynuyor. Evet, rakip full Galatasaray. E, momentum alabilir. Momentum alırsa da geçmiş olsun. <clears throat> Yani yenilirsem de bu video atacağım. E, ne kadar çok oyunun momentum bir oyun olduğunu ve hiç keyif vermediğini, e, hep beraber görelim. Başlıyor. Zaten iki bin dokuz yüz yetmiş takım gücü var.
Well, hello and welcome one and all. It's a pleasure to have you with us. As you can see, we are all set.
Ya büyük ihtimal iyi bir momentum alacaktır maç içinde.
The game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on. We have a grand mass of noise and colour, and the juices are flowing.
Ee, bunun bir şey diyeceğim ya. Bunun sesleri ne böyle ya?
And nobody in this atmosphere.
Abi. Anlatımı kapat. Şunu da kapat. Ya böyle de çok sessiz oldu ya. Şöyle olsun hadi. Hocam yani. Anlatımı kapat ya. Gereksiz zaten. Ve evet, rakip maça başladı. Ben de bayağıdır oynamıyorum ya. Elim soğuktur büyük ihtimal. Ve aldık verdik Bellingham. Bellingham'dan Messi'ye. Messi'yi gördüm orada, Mbappe'yi. Mbappe gidiyor. Modric. Luka Modric'in ilk golü geldi arkadaşlar. Kolay bir şekilde. <clears throat> Güzel, bir sıfır. Bu arada bu yeni çıkan Modric, e, güzel ceza sahası içine girdi orada. Mertens alamadık orada. Zaha geliyor. Yann Sommer kullanıyorum arkadaşlar kalede de. E, ondan da bir korkum var ama. Hadi bakalım hayırlısı. Şuraya doğru şöyle bir pas atabilirsen atamazsın. La oğlum şey atıyorum ya. Oraya atmadım ki. Kerem. Evet, çok güzel bir pas. Bellingham. Bellingham'ı gördük. Luka Modric. Modric çıkardı. Mbappe. Mbappe veremeden topu kaybetti. Icardi o da atamadı. Hernandez.
Ya aşağı tarafa in, dikiyorum da abi. Aşağı tarafta oyuncu olmadı aklıma gelmedi. Yani Neymar olur diye bekliyorum hep orada. Neymar da yok. Bellingham çok güzel top kesine çıkıyoruz. Luka Modric. En aşağıyı gördük. Orada Neymar var. Neymar geçti rakibini. Neymar gidiyor. Neymar atıyor iki sıfır. Güzel. Hemen bir kontra hedefle. Ay, kontra atakla lan. Ne kontra hedefi? Kontra hedefle golü buluyoruz. Evet, rakip oyunu durdurdu. Yani o kadroyla çıkar çıkarsan olacağı o yani. Ya oyun sana momentum verecekti ya da kendi becerinle oynayabilecektin. Yani hadi bakalım. Türk bir rakip bu arada zaten de. Evet. Yani kötü oynuyor ya. Kötü oynuyor. Ya buna momentum verse de bu. Evet. Hı. O kadar da değil abi. Şöyle alt tarafa doğru atalım. Neymar'ı indiremez. Çok güzel. Şu an Neymar atabilir ama. Çok güzel attı. Luka Modric. Gördü orada Neymar'ı. Neymar kontrol edene kadar e, topu kaybetti arkadaşlar. Ya bunlar olabiliyor. Hani açıkçası artık ben şaşırmıyorum. Hani bu oyunu artık e, şaşırma şeyimi kaybetmiş durumdayım ben. E, çok olağanüstü bir olay olmadığı durumlarda şaşırmıyorum ben açıkçası. Şöyle bir golümüzü daha atalım. üç sıfır yakalayalım. Büyük ihtimal çıkacaktır rakip. E, ben olsam çıkardım. Yeni bir maça geçeceğiz. E, yani çıkmıyor da. Yani bekletiyor. Ne, ne yapıyorsa yani zaten yapacağın iki üç tane şey oraya. Yani her seferinde oyunu durdurmanın bir mantığı yok. Yani sen o ayarlamaları yapsan da bir şey değişmeyecek. Yani bunu anladığın zaman belki oynamaya başlarsın. Yani oynayış o yaptığın taktiklerle alakası yok yani. Senin oynaman kötü. Ya bu kadar basit hocam yani. Ya sen orada sürekli bir şey ayarlıyorsun. O ayarladığın şeyle bir alakası yok yani yaptığın şeylerin. Adam Mbappe mesela adam hocam adam sol ayakla şut çekmek yerine orada gidiyor. Yok sağına mağına almaya çalışıyor. Neyse sıkıntı yok. Hakimi ile şöyle gidelim. Verdik orada pasımızı Messi'ye, tekrar Hakimi'ye. Pasımızı geçiremiyoruz. Güzel güzel. <clears throat> Evet, tekrar aşağı oynadı.
Güzel. İyi şut. Bu Yann Sommer'den de bazen çok değişik kurtarışlar görüyorum. Açıkçası iki ve ikide oynarken. Ya co-op yani iki ve iki dediğim. Co-op'ta falan oynarken görüyorum bu Neymar'ı. Ay şey Neymar diyorum ya. Ee, kim o? Yann Sommer'i. Valla güzel kurtarışlar yapıyor. Şöyle onu anlatırken de bu arada dört sıfır oldu. Bence A moralli gelmesini yani tamamen haftanın takımından, e, şeyden gelmesinden dolayı, o hafta A gelmesinden dolayı, yoksa C moral falan mı kötüleşir? Ya biliyorsunuz çünkü arkadaşlar A moralli olunca özellikleri baya bir katlanıyor. Öyle olduğu için oynuyor. Yani yoksa bu bu kadar, e, şey bir kaleci değil yani. Çok güzel. Bellingham'a verdik. Bellingham'dan Modric'e. Modric'ten bir gelişine bir şut. Gayet güzel şut bu arada. Gayet güzel şut. Keşke Modric'e, e, kontra hedef verseydim ben. Ama o zaman da Neymar biterdi. E, şimdi Neymar'ı gösteremeyeceğiz. Luka Modric'i ben arkadaşlar severim oyunda. Oyunda iş yapan kartlardan bir tanesi. Keşke dayanıklılığı da bir işte biraz daha fazla olsa güzel olacak. Şöyle bir ortamızı keselim. Dayanıklılığı böyle bir, hani ne diyeyim ya seksenlerde olsa falan olsa dayanıklılığını bilmiyorum gerçi, bakmadım da. Çok çabuk yoruluyor arkadaşlar. Sıkıntısı o. Hakim Ziyech açtı ortayı. Icardi güzel bir şut. Yani güzel bir kafa. Bunlardan olmayacak diyor. Sommer'in yüz ifadesi onu anlatıyor. Bence de olmaz. Yani Sommer burada haklı. Zar zor tuttu topu ama, e, yine de kendini iyi bir kaleci olarak görüyor. Şöyle attık pasımızı. Geçer o geçer. O da geçer, bu da geçer. Vur abi. Önümüze attı. Muslera olduğu için önümüze de atar arkadaşlar. Şöyle bir çift vuruşumuzu atalım. Bir şeyimizi atalım. Güzel tuttu. Ya oyunda zaten plaseleri de bozmuşlar. Her şeyi bozdukları gibi. Yani plaseler de zaten eskisi gibi değil zaten. Onu fark etmişsinizdir. Şöyle Luka Modric ile bir şut vuralım bakalım. Ya bunun şut gücü düşük olduğu için tabii biraz balon vuruyor. Yani şey vurmanız lazım bu adamla. Ne o, mor şut vurmanız lazım. Aksi takdirde böyle balon gibi gider şutlarınız. Neymar'ı bu arada sevdim arkadaşlar. Nasıl yükselttiğimi sizlere göstereceğim. Ee, ben mesela oyunun geliştirmesine göre ya ona yakın bir şeylerde yükseltmiştim işte.
There will be three minutes added time.
Sonra değiştirdim hocam. Adamın meğersem adam işe yarayan bir kartmış. Ee, şu andan itibaren ben oyunlarda falan gayet kullanıyorum. Golleri de atıyorum bu arada. E, bu adamı ben böyle fullleyince verim aldım. Belki sizler de hani verim alamıyorsanız bu şekilde fullleyerek verim alabilirsiniz. Size şimdi, e, oyunun sonunda göstereceğim hocam şeyleri.
Ya bunları atamayız artık çünkü momentumu verdi zaten. Şimdi bakın size Neymar'ı nasıl geliştirdiğimi göstereceğim. Şöyle gelelim. Şunun dayanıklılığı kaçmış? yetmiş sekiz. Evet, bu yüzden yoruluyor işte. Şimdi arkadaşlar Neymar'a ben gittim. Ee, biraz top sürme verdim. Ve biraz da pas verdim. Neyinden aldım? Şu ofansif farkındalıktan aldım arkadaşlar. Yani ben bu şekilde yaptım adamı. Paslarını yetmiş beşe çıkardım ve gerçekten pas ve top sürmeyi yükseltmeniz oyunda çok işime yaradı. Yani çünkü adamın pasları altmış seviyelerindeydi. altmış beş altmış altı falandı. Adam yanındakine pas atamıyordu.
Substitution for Galatasaray, number ninety-three, coming on the field is number three, Ayhan.
Hani böyle yapınca en azından pas da atabiliyor, şey de yapabiliyor, top da sürebiliyor. Böyle daha çok hoşuma gitti benim. Sizi bilmem, isterseniz böyle fullleyebilirsiniz. Şöyle alt tarafı gördük. Lionel Messi. Şu en arkası bomboş. Daha atamayız, atamayız. E, çünkü, e, oyun izin vermiyor arkadaşlar. Zaten yiyeceğini yedi diyor rakip. E, daha da ben yedirtmem sana diyor. Ama zorlarsak atarız. Yani ama hadi bakın, ben çok da zorlamanın şeyinde değilim hocam. Ben şeyden şut çekeceğim ya. Gelsin de bir şöyle. Daha top da tutamaz bunlar. Tabii. Öyle bir momentum verecekmiş gibi hissediyorum ki. Bak evet, pas, pas falan atmıyor. Normalde atıyordu arkadaşlar. Bence gol yiyeceğiz. Ama sizi bilemem. Şöyle bir ver kaç yaptık. Koş oradan. Koş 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 koş. Kaan Ayhan onu normalde <clears throat> biraz zor tutar açıkçası. Şöyle bir şut geldi. Yok. Ee, daha bu zar zor gol yer. Ben biliyorum ama başıma gelecekleri. Şöyle altmış olmuş. Ee, şeyi çıkartabilirim ya, Mbappe'yi. Yani bu maç Mbappe'lik bir şey yok. Yani şöyle durdurmaya basalım. Oyun dursun abi. Şeyi de denemiş oluruz hem. Kimdi o? Ee, Thuram'ı, Thuram'ı. Bakalım momentumda falan gol atabilecek mi? Thuram. Hayret ya, önüne falan sektirmiyorsun Sommer. Normalde sektirmen lazım senin önüne falan. Şöyle verdik. Messi ile koşuyoruz. Şurada Neymar'ı gördüm. Ah be, lan boşu boşuna hareketler yapıyoruz. Ya hiç hareket yapmasam, dümdüz vursam oradan daha karlı çıkacağım halbuki.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
O benim hatam. Ya o tamamıyla benim hatam yani. Onu inkar etmem.
Çok güzel. Şöyle alalım. Messi'yi gördüm. Messi'yi de hemen ortaya gör. Çok güzel bir pas Messi. Helal olsun. Ee, ben Messi'yi çıkaracağım hocam. Şöyle kayalım da. Hocam bir oyun dursun be. Hı? Bir oyun dursun dursun. Oyun dursun diye kaydım arkadaşlar. Çünkü belli yani durmayacak bu oyun. Biz durduralım. Çünkü bittiği yok abi. Şöyle bir gelelim. Ee, şimdi oraya bir Thuram atacağım. Hazır full moralle gelmişken Mbappe'nin yerine oraya bir Thuram güzel gider. Ee, onun dışında şöyle kontra hedefi ben e, Modric'e vereceğim. Biraz daha deneyelim. Yorulmuyor, yorulmasın yani. Ee, şuraya da bizim o Cuadrado'yu atacağım. Ya başka da değiştireceğim. Açıkçası biri yok. Neymar'ı değiştirmek istemiyorum. Kaptanı da Neymar yapacağız. Aynen bu şekilde devam. Ön tarafı değiştirelim şöyle biraz. Thuram'ı da merak ediyorum. Arkadaşlar adamın boyu uzun, şey, şey hız hızlanması doksan doksan. Böyle bir değişik bir şeyler yapabilir o adam orada. O yüzden aldım zaten. Çok güzel. Aferin sana. Şimdi Cuadrado ile top sürüyoruz. Cuadrado. O Thuram verdi pasını Bellingham. Bellingham'dan Cuadrado. Cuadrado'dan Modric. Modric'in şutu. Luka Modric. Güzel. Ya bunu karşı atarız abi. Yani bu e, pek şey değil açıkçası. beş sıfır oldu. Thuram. Thuram oradan çıkar Thuram. Bak hocam. Ya oğlum oradan sıyrıl ya. Gel buraya Kerem Aktürkoğlu. Çok güzel bir pas. Ver bakalım otobüsüye. Van Dijk alamadı. Aynen. Aynen. Al bakalım topu. Güzel güzel. Şöyle bir pas verelim. Cuadrado gidiyor. Arkadaşlar çok iyi orta açıyor. Bakın şimdi. İnanmayanlar baksın. İnanmayanlar baksın dedim abi. <laughs> Çok iyi orta açıyor. Ya onu bir söyleyeyim ya. Bu kart elinde olanlar kesinlikle açsın. Ya Cuadrado'yu fulllesinler.
Number thirteen,
Herif güzel ortalıyor abi. Tak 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 tak. Full kafaya orta kesiyor.
substitution for Galatasaray.
Harbiden hani orta uzmanı deniliyor ya bu. Harbiden orta uzmanı adam.
Number twenty-two,
Ne ayarladığını çok merak ediyorum.
coming on the field, number thirty,
Ee, yani hocam sen bu kadroyu istersen şu an herkes alabilirsin.
number ninety-one.
Hiçbir değişiklik olmaz. Ezer, eziyoruz abi yani. Yapacak bir şey yok. Modric bayağı bitmiş ama çıkarmayacağım. Oynasın abi. İşi gücü ne?
İşte maçlar böyle geçiyor arkadaşlar. Yani değişikliklerle bir şey yapabileceğini zannediyor. Ama aslında hiçbir şey yapamayacak. Bunun da farkında değil. Ya oynayışını iyileştirmesi lazım. Ee, dediğim gibi Galatasaray takımıyla oynuyor. Eyvallah ama yani şimdi benim kadroya göre güçsüz kaldı. Bayağı güçsüz kaldı. Oynayış da böyle biraz e, şey olunca normalde oynayıştan kurtarabilir ama işte oynayış da şey olunca olmuyor. Modric verdi pasını. Neymar, Neymar şöyle koş Thuram. Şöyle Thuram'a doğru bir pas. Thuram. Thuram ortaya getirdi. Bu Thuram arkadaşlar sahte koşucu. Yani çift forvette işler yapabilir. O haberiniz olsun. Hernandez. Şöyle Neymar'ı atalım hocam orada. Neymar bir ver kaç. Yaptırmadı verkaçını. Güzel ama rakibe çok momentum vermedi bu arada yani. Gerçekten rakibe momentum vermedi. Yani normalde arkadaşlar toplar çarpar çarpar onun bunun önüne düşer. Ama hiç öyle bir şey görmedim. Şimdi Cuadrado öyle bir orta daha göreceğiz. Bu sefer kötü açtı. Ne ama altı sıfır yani. Şu an momentum verse eyvallah yani. Anlayışla karşılayabilirim. Çünkü olmuş zaten altı sıfır. Rakip bitmiş tükenmiş yani. Gol atsa da şu an olurdu ama işte. Cuadrado. Şöyle. Evet. Yediremedi arkadaşlar çalım atmamızı. Şuraya doğru bir göndereceğim oraya. Thuram'a doğru bir atış. Thuram.
There will be three minutes added time.
Valla momentum vermedi rakibi. Hayret. Al. Kayıyorsun ya. Al sana. Yani, e, yedi sıfır. Çok rahattı. Hiç kasmadım. Hiç gol atmaya da çalışmadım. E, gelene vurdum yani. Neymar maçın yıldızı olmuş. Modric yedi. Ya bunlara karşı da oynasınlar yani zaten.
Dediğim gibi zaten oyunun iki şeyi vardı. Ya momentum verecekti ya da adam çok aşırı iyi oynayacaktı. E ikisi de olmayınca sonuç yedi sıfır oldu. <clears throat> Evet, yedi sıfır, beş sıfır bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, bakalım. Bir, bir ödüller falan verdi yukarıda da dikkat etmedim ya. Bir de bu oyun niye bu kadar kasıyor onu da anlamadım ki. Ha, görev vermiş, görev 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 varmış. Gel şu hedeflere. Evet arkadaşlar, neyse biz burada videoyu bitirelim. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.